Merhabalar, Ses Odası'na hoş geldiniz. Dikkat, konuşmaya devam ediyoruz. Ee, en son videomuzda neden merkezlenmeliyiz, bunun bize faydaları ne diye bahsettik. Bu videoda da aslında şöyle bir soru oluşmuş olabilir, onu açmak istedik. Bunun bireysel bir faydası nasıl bütünle ilişkili? Yani biz bu seçimleri yaptığımızda daha sağaltımlı düşünceler ve duyguları seçme yolunda bir çaba koyduğumuzda bunun aslında bağlı olduğumuz tüm sistem için nasıl birlikte çalıştığını biraz açmak istedik. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Güzel bir soru. Öncelikle onu düşündüm. <laughs> Şimdi güzel bir soru ve aslında şuradan girebiliriz. Sorular bizde düşünceleri doğuruyor. Şimdi bu doğurduğu düşünce de tam olarak bu konumuzla alakalı. Çünkü düşünce, dikkat, benim e, yani bu dikkatim anın içerisinde hangi dikkati kullanıyorum ve anın içerisinde kullandığım dikkat hangi düşünceleri üreterek benim şu anımı şekillendirmeme yardımcı oluyor. Bana göre senin sorduğun sorunun cevabı buralarda. Çünkü ben düşüncelerimden sorumluyum, sorumluyum. Dikkatimden zaten sorumluyum. Bunların sorumluluğunu aldığım zaman o zaman benim bu düşüncelerle ürettiğim gerçekliğin sorumluluğu da bana ait olur. Şimdi ne oluyor? Genellikle yine modern dünyaya baktığımızda, bu arada modern derken aslında günümüzün dünyası, içinde bulunduğumuz yaşam ve buraya baktığımızda e, pek çok kişi içinde bulunduğu realiteden memnun değil.
Hı hı.
Yani şikayet edecek çok fazla şeyimiz var. Ve bu şikayetten çıkardığımız düşünceler de aslında bu şikayet anına eşlik ediyor.
Hı hı.
Ve şimdi, şimdi biz sorunu görüyoruz ve sorun üzerinden aslında düşüncelerimizle soruna katkıda bulunuyoruz. Bunun farkında değiliz. Yani şikayet ettiğimiz her anda o soruna bir katkıda bulunuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, tabii ki bu birazcık mental yapımızla alakalı, içinde bulunduğumuz yerle, yapıyla alakalı şeyler var burada. Ama e, bana mesela şöyle geliyor. Benim en basit haliyle yine bu konuştuğumuz fikirleri birazcık daha topraklamak adına düşünecek olursam şu örnek geldi. Bazen sokakta yürürken bir sürü evin önünden geçersin ve bir tane evin önü saksılarıyla kendi camının önünü süslemiş olur. O, o oranın sorumluluğunu almıştır.
Hı hı.
Kendi alanını daha güzel bir hale dönüştürmüştür ve biz oradan geçerken onu görüp aslında oradan bir ilham alırız.
Hı
Oradan aldığımız ilham da bizim içimizde farklı düşünceleri e, şekillendirmeye yardımcı olur.
Dolayısıyla biz kendi düşüncelerimizle, tabii ki bu düşüncenin altında dikkat, dikkatin önemini tekrardan vurguluyorum. Kendi düşüncelerimizle dışarıya nasıl ilham olabiliriz? Bence bu soru çok önemli bir soru. Eğer ben bu soruyu merkezimde tutabilirsem, o zaman bunu gündelik hayatıma yansıtabilirsem, bu benim düşüncemden sonra eylemlerime yansıyarak aslında hayatımda bir dönüşüm yaratmama ve bu dönüşümden de çevreme ilham olmama vesile olabilir.
Hı. Hı.
Ve bu önemli bir şey. Çünkü biz kendimizi dönüştürmeliyiz ki dışarıdaki istediğimiz dönüşümde görmeye başlayalım. Aksi takdirde sadece e, şikayet edip çok da fazla bir şeyleri değiştirmediğimiz realiteye devam edebiliriz.
Hı hı, hı hı, kesinlikle. Şimdi düşününce Covid dönemi aslında hepimiz için buna çok çanak tuttu. Yani herkes evlerine ve kendi alanlarına girdiler ve belki de işte o dışarıyla uğraşma ve şikayet etme, belki şikayet ederek bir şeyleri değiştirme çabalarına ister istemez bir dur deyince herkes e, senin örneğindeki gibi kendi alanı, kendi düşünceleri, kendi ilişkileri, duygularının sorumluluğunu alması ve yeniden elden geçirmesi gerektiği bir dönemden geçtik hep birlikte. Ee, bunu da hatırlattı şu an bana. Ee, o zaman merkezimizde tuttuğumuz düşünceler gerçekliğimiz olur demiştik bir önceki videomuzda. Aslında bu gerçeklik sadece kendi gerçekliğimiz değil, bizden yayılan ve tüm ağı da e, besleyen bir durum. Böyle olunca e, sorumluluk aslında bireysel sorumluluğumuzun ne kadar bütünle, bütünün sorumluluğuyla ilişkili olduğuna dair bir açılım da, bir genişlik de sağlıyor bize. E, bir yandan yüklü bir sorumluluk ama bir yandan da e, bana hissettirdiği şey e, şimdiki anda kendi sorumluluğumuzu almanın e, önemini hatırlamak da e, bir yandan şimdiki anda canlandıran bir tarafı da var gibi.
Evet ve bana mesela yine bir soru geldi. Belki bu soruda birazcık daha olayı daha anlaşılır kılar. Mesela kendi düşünce bahçemizi daha renklendirmek için ne yapabiliriz sence?
Hı, çok güzel bir soru.
Evet. Çok güzel bir soru sordun. <laughs>
<laughs> Eee, ne yapabiliriz? Bir kere şimdiki anda ne düşünüyoruz? Şu anın içerisindeki bizi harekete geçiren niyetimiz ne? Bu anı nasıl algılıyoruz? Buna dair bir farkındalık getirmeliyiz önce, öncelikle. Bunu getirdikten sonra da bunu yeşertecek, canlandıracak, yenileyecek hem bize hem tüm bağlı olduğumuz sisteme, komünitemize, arkadaşımıza, eşimize iyi gelecek, yayacak şey ne olur? Onunla bağ kurmak. Öncelikle bunu istemek.
Hı hı.
Ve biz bunu istedikçe ve buna alan açtıkça zaten onların, e, o yaratıcı fikirlerin bizden bize doğan, e, fikirlerle buluşma olasılığımız artıyor olacak. E, çünkü bu kendi zihnimizle düşünerek bulacağımız bir şey değil. Şimdiki anda, e, canlanması için bağ kurabileceğimiz bir şey olduğunu düşünüyorum.
Bana da mesela şey geldi, sana sorarken soruyu kendime de sordum. Ee, şimdi benim düşünce bahçemin anahtarı kimde olabilir? Bunun anahtarı bende. Ama ben alıştığım için yanlış anahtarı kullanıyorum sürekli. Halbuki öbür anahtar da bende var. Bir kere bence bunun farkında olmak da çok önemli bir şey.
Hı hı.
Ve bu anahtarın bende olduğunu bilmek aslında benim şu anı daha farklı okuyabilmem için de bana bir araç veriyor. Çünkü ben yarın veya bir hafta sonra veya bir ay sonra şu anı çok daha iyi düşüncelerle şekillendirmeyeceğim. Aslında ben bugünü tam olarak şu anı daha iyi okuyabilirsem o bu anın içerisinden doğacak bir gelecek fikrine dönüşebilir. Daha iyi bir geleceği çünkü şu anın içerisinde inşa ediyoruz.
Hı hı.
Bu yarının işi değil.
Kesinlikle. O zaman belki şey diyebiliriz. Şimdiki anın içerisinde bizi, e, daha genişleten, hafifleten, daha bütünsel algılayan ya da hep aynı algıladığımız yerden değil, senin de, de ifade ettiğin gibi farklı bir perspektiften ele alınmasına vesile olacak her şey bizim için o anda, bizim için o anda hizmet ediyor olabilir o düşünce.
Evet, son olarak ben de şeyi ekleyeyim. Aslında şu anın içerisinde bizim şu anı daha iyi okuyabilmemizin önünde hiçbir engel yok.
Hı hı.
Daha iyi bir olasılık yani. Çünkü her şey bir olasılık. Bu anın içerisinde bir sürü farklı olasılık var. Ve o daha iyi olasılığa temas edecek perspektifim şu an içerisinde burada. Sadece benim seçimime bağlı.
Hı hı.
Hangisini seçeceğim? Kişinin kendisine kalıyor ve o seçime göre de o kişi için realite şekilleniyor.
Kesinlikle. Evet.
Anı dönüştürmek bizim elimizde yani.
Aynen, aynen. Seçsek de seçmesek de şimdiki an içerisinde bu hep var.
Evet, o zaman belki bu videoyu da anı dönüştürebilme gücümüz, yani anı dönüştürmeyi daha önceki videolarda da hatırlattık ama ben çok kuvvetli bir hatırlatıcı olduğuna inanıyorum. O yüzden dikkatimiz aracılığıyla anı dönüştürebilme gücümüzün bizim elimizde olduğunu ve anı farklı okumayı seçebileceğimizi hatırlayarak bitirebiliriz.
Evet, teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.